Aksi kanaldan herkese merhaba. Bugün çıkmamış ürünlerden, çıkmamış yazılımlardan bahsediyoruz ve tab-
Beta'dan bahsediyoruz. Eller böyle oluyor, sağa sola doğru oluyor.
La, taklitlerimden sakının diyeyim.
Abi sen de bu eller durmuyor yalnız.
Abi durmuyor, hiç durmadı bende ama çocukluktan beri öyle.
Durmuyor. Ben bir ara hatırlıyor musun?
Ben böyle İta- İtalyanlık var bizde.
Senin gibi, senin gibi videoyu taklit edin dedim. Yakışmadı abi. Rap gibi, rapçi gibi çıktım yani ben.
O zaman bir Aksi Kanal klasiğiyle devam edelim. Bu videoda elimden geldiğince kısa tutacağım diyeyim ve başlayalım. <laughs>
<laughs> Bir öncekinde kısa tuttuk otuz dakika.
Aa güzel. Bu arada abone olmayı, onu bunu da unutmayın. Bir öncekinde izleyin ya da bunun gibi yeni ne çıkarsa peşinden koşarsınız diyeyim. Abi bu kısım da ne kadar suni oldu.
Gerek yok, gerek yok.
Yemiyor yemiyor. O alttan dönen dalgalar vardı, ondan atarım.
Evet, evet. Zaten takip eden ediyor. Sen orada şeyi koymadın mı?
Eyvallah. Ha.
Böyle bir de ekrana geliyor, tıklayın falan filan.
Hmm.
Herkes onu yapıyor şimdi ya.
Aynen öyle.
Alakasız yerlerde. Tam videoda şuradan geliyor.
<laughs> Bir şey geliyor.
<laughs> Bir şey geliyor.
Şu kobra dansıyla.
Ya tıkla falan.
Dönem var. Abone sayısını yanlış yazan var. Herifte üç yüz abone var. otuz binliğin şeyini koymuş.
Aa ne güzel. Çok iyi.
Neyse.
Mantıklıymış.
Evet.
Denesene. <laughs>
<laughs> O zaman şimdi iOS güncellemelerinden daha beta sürümünde olan bizlere, yani kullanıcılara açılmamış sürümlerden bahsediyoruz.
Evet. Yok. Ya şöyle.
İşimize yarayacakları anlat, gözünü seveyim.
İşimize yarayacakları anlatayım.
Yani renkler bir tık daha sarı falan, bu muhabbete girmeyelim.
İki.
İşe yarayan iOS güncellemeleri top burada.
Ya şimdi bak, ben yabancıları falan da izliyorum. Her böyle yeni beta güncellemesinde şöyle diyorlar.
Çok güzel balını yiyorlar.
İşte şuradaki logo biraz sola kaymış. Tamam mı? Şuradaki renk biraz sarımtırak olmuş dediğin gibi. Tamam mı?
Biz de izliyoruz.
Onları iz, evet mecburen izliyorsun, tamam mı? Arada bir düzgün bir şey kapmaya çalışıyorsun falan. Ya aslında Apple'ın orada sana verdiği, sunmaya çalıştığı ee, şey nasıl diyeyim, hani ana özellikler var. Ya tamam, onları bil yeter zaten. Ha şimdi bak, burada da hani izlememiş olanlar varsa biz onları tak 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 sayacağız.
Tamam abi.
Ne işlerine yarayacak onu söyleyeceğiz.
Buyur.
Ne yaramayacak onu söyleyeceğiz.
Gir ulan konuya. <laughs> Hadi. <laughs> Kapa kapa. Blur, blurlerim. Ulan ben oraya eşek kafası koyabilirim. Madem editi bana kilitledin.
Zaten kafa büyük. <laughs> Bu kadar büyük eşek kafası bulursam.
Abi ikimizin de kafa büyük biliyor musun?
Girdim.
Gir.
Şimdi bak, Apple Watch'la başlıyorum abi.
Tamam. Oh, saati de sattık.
Apple Watch'ta saati de satıyoruz.
Tamam.
Bir, uyku takibi. Çok şükür.
Tamam.
Kaç senedir bekliyorduk biliyor musun bunu? Bak ben
Abi ben kaç senedir yapıyorum biliyor musun? Polar A üç yüzle on senedir.
biliyorum biliyorum. Abi ben de işte şey Mi Band'de sırf e, onun için ya uyku takibi, çünkü bir dönem böyle bir şey olduk.
Evet.
Böyle bir uykum ya bir gariplik var dedim böyle.
Hı hı.
Ölçtüm. Gerçekten de gariplik var. Böyle bir hani gereksiz yere gece uyanmalar falan filan.
Uyanıyorsun.
Sonrasında böyle bir yatak değiştir, işte pencereyi aç falan filan. Getirdi kendimizi.
Yatağımı sattınız lan Mi Band'ın verisine güvenip.
Yok be abi. Yastık mastık falan filan işte.
Anladım, tamam. Uyku, sağlık uygulaması.
Sağlık vesaire.
Yes, next.
Bir, uyku geldi. Güzel geldi. Ama hala iyi gelmedi. Neden?
Next, next.
Tam nedenini söylüyorum, dur.
Geç onu, geç. Salla, tamam, anladılar. Uykuyla ilgili bir şey geliyor.
Tamam.
Geç, iki.
Geliyor da tamam.
iki, iki.
Anlatayım lan.
Burası seyir değil. Biz burada aksiyiz. Devam. iki.
Konuşmuyorum.
iki.
Hadi. Hadi konuşmuyorum. Ne yapacağım?
Kes burayı istersen.
Oğlum şu telefon senin olsun, konuş.
Abi o telefona olmaz.
Onu verdim ben de zaten.
<laughs> Ay şu kalem desen bir değeri var da.
Evet iki. Başka iOS on dört ne bunun adı?
İki. Abi bak herkes bekliyor. Hemen gösteriyorum.
Bana ne gösteriyor?
Ah.
Aa, widget dalga metresi.
Widget yapmadı yalnız.
Neyse ne.
Odaklanmadı. Widget'lar geldi abi. Ve hani herkes diyor ki Android'de uzun süredir vardı. Ya tamam kardeşim vardı da Apple ekosisteminde ha Apple ekosisteminde widget kullanan bir adam için
Ver lan. Hayatımda ilk defa bakayım şuna. Ne oğlum bu? Salonu kapat.
ne?
Evet tamam.
Ya var bir sürü widget var işte.
Bırak bırak.
Neyi inceliyorsun şu anda?
Evet e, bunu geç abi. Bu çok bir boka yarar bir şey değil. Next.
Ya işte diyorum sana Android'de yıllardır olan şey Apple ekosistemine geldi. Apple'dakiler mutlu oldu.
Next.
Bitti. Şey geldi.
Abi dark mode gibi böyle vurucu bir şey var mı?
Dark mode gibi vurucu bir şey. Şu işte. Bence bu vurucu bir şey.
Bu. Peki tamam. Ha, kutulamışsın onları.
Uygulama arşivi. Sen kutulamıyorsun.
Kendi kutuluyor.
Android'de biliyorsun. Hani uygulamalar diye.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum, hiç bakmadın mı? Tamam. E, bilen biliyor bak, anladılar.
Elimi sürmem. Evet.
<laughs> Öyle bir şey diyeyim mi sana?
Çok Android dayağı yemişsin sen belli.
Ay canım biliyorlar canım.
Tamam.
Bu arada böyle bir şey vardı, hatırlıyor musun? Yani şeylerde hani tiyatrolarda falan arada yapar. Bilen biliyor deyip laf atarlardı o hesap.
Ha.
Şimdi bak abi, uygulama arşivi Android telefonlarda Applications'a tıkladığın zaman bir Applications menüsü açılır. Sen oradan istediklerini ana sayfaya atardın.
Tamam.
Ana sayfada da yine orada klasörleyebilirdin.
Evet.
Apple'da bu uygulama bölümü yoktu. Sen en gereksiz uygulamaları bile
Ver bakayım gene. Göster o dalgayı. Nereden çıkıyor?
en so- bu, bu taraf sondan şeye çıkıyor.
Tamam ver. Evet. Anlat sen.
Ne yapacaksın?
Ben de bakıyorum oğlum ne oluyor diye.
Lan. Neyse. Şimdi bu geldi. Bu güzel bir şey tabii. Çok gereksiz uygulamalar ben menülerimde yer kaplasın istemiyorum. Özellikle Apple'ın saçma saçma uygulamaları falan.
Güzel bu. Bunun en güzel tarafı ne biliyor musun? Ulan şurada ne varmış deyip yakalayıp silersin. Benim o kadar karışık ki ana ekran.
Evet evet.
O yüzden hani tutsam sileceğim şerefsizleri, görmüyorum bile.
Evet. Yani şey güzel yani ben hani hoşlaştım bu.
Tamam. Uygulamaları kutu kutu koymuş. Bir numara yani var isteyene.
Eh isteyene.
Devam.
Okey. Bir şey diyeyim sana.
Bitti mi lan?
Bitti lan. Ha var başka yenilikler de.
Anlat. Bir şey, bir işe yarayan var mı peki?
Bitti. Abi bitti bu kadar ya. Ana şeyler bunlar. Bunları bilin. Tamam işte bitti gitti.
Hadi o zaman şu uykuyu bir anlat lan, çok üzüldük. <laughs> Uykuyu anlat.
Hadi uykuyu bir anlatayım. Hayır, nasıl bence iyi olmadığını da bir anlatacağım da.
Ha.
Şu açıdan anlatacağım. Tamam, uyku takibi Apple yaptıysa en iyisini yapar diyorum. Tamam, onu geçiyorum. Çünkü bilmiyoruz daha neyi analiz ettiklerini falan. Ama abi şarj yapınca yaparsa ama şarjı bir buçuk giden gün giden şeyi ne zaman şarja takacağım ben Allah rızası için?
Yapınca, yaparsa. Okey. Abi parantez giriyorum. Kaç kere ben bunu evde unuttum. Sabah çıkarken almayı unuttuğum için.
Hmm.
Buraya yatılı geldim. O takacağım yuvarlağın adı ne? Şarj aleti mi onun? Oturduğu base yok. Böyle gıcık bir şey yok ya. Bak tek istediğim ne biliyor musun? O base'in ucundaki şeye lightning girsin. Ben sadece onu takayım. Onun ucuna takayım gitsin.
Ha. Aynen.
Bunu ben niye de o dalgayı götürmek zorunda kalıyorum? Ya da bu buna versin. Samsung'da öyle bir şey yok muydu? Sırtına koyunca E, kulaklıkları falan şarj ediyordu. Arka tarafından geri veriyordu.
Sen iPad'inle şarj edebiliyorsun.
Neyi? Bunu.
iPad'inle, evet.
Neresine koyacağım?
iPad geri şarj etme seninkin, senin seride yok muydu?
Neresine takacağım?
Hayır, o kabloyla şey yapacağım.
O kablo girmiyor ki buna. Bu Lightning.
Dönüş, dönüştürücün yok mu arkadaşım senin?
Abi e, kablo taşıyacaksan ben kablodan kurtulmaya çalışıyorum.
Ama dönüştürücün zaten var. Yok mu?
Nerede? Yok.
Aa, harbi mi?
Yok la.
Aa, iyi peki.
Vallahi niye alayım ki?
Bir şey demedim.
Yani. Uykuyu anlat.
Ha şimdi yani işte abi,
Niye kötü? Xiaomi'ye güvenip yatağı döşeğe değiştirmiş insansın.
abi şarjdan dolayı. Bak yoksa eminim dediğim gibi Apple bir şey öyle ya da böyle bu işin iyisini yapacaktır.
Tamam, şarjdan dolayı.
Yani çünkü şeye bakıyorsun, Xiaomi'de hani bazı şeyleri ölçmüş ama bazı şeyleri de boşa ölçmüş yani. Hani
Abi peki Xiaomi'den şimdi sen çok övmüş gibi oldun, ben anlatayım. Xiaomi'de ben bir gün uçağa yetişmem gerekiyordu.
hmm.
Gece üçe alarm kurmuşum, tamam mı? Şarjı bitmiş neyse düşün. yirmi sekiz günde bir gelen şey o güne denk gelmiş.
Peki.
Abi öbür gün taktım. Ben onu bir gecelik ayarlamıştım. Kafayı çizince o öbür gece de gece üçte uyandırdı beni. Yolculuktan gelmişim, zıt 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 ötüyor. Bu arada bu Apple Watch'ı kullanma sebebim oydu ha. Öyle bir küfür ettim ki o gün de benim için önemli bir gündü. Ulan bir yere seyahat etmişim, hususi gelmişim. Zart diye öbür gün bat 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 bizimki gece üçte beni uyandırdı. Çünkü neden? Şarjını unutmuştum, geri taktım. Oradan sonra şarjları şeyleri siliyor. Telefondan galiba eşlendiğinde oradakilerimi atıyor. Bir şey oluyor. Gecenin üçünde benim bu çaldı. Orada ben ipini çektim mesela. Diyeyim. Uykuyla ilgili tabii ki böyle bir falsoyu Apple'dan görürsek herkes bunun hani yap, yapacakları şey değil.
Okey.
Bir sürü onların geliştirme metotlarında zaten böyle bir tufaya düşmek yok diye biliyorum.
Hmm. Evet.
Ee, ama uykuda tabii ki şimdi mesela ben ben bununla uyuyorum bu arada gece. Hatta şey değişiyor hani sağ, ben kalbimi beş dakikada bir ölç dalgasına getirdim.
Yok işte ben de artık uyuyorum. Yani bir işe yarasın diye ne yaptım?
Heh.
Şeyi değiştirdim. Rutinimi değiştirdim. Artık e, yatarken başucuna koymuyorum da iş yerinde bırakıyorum.
Heh.
İş yerinde şarj ediyorum.
iki saat mesela.
Yo, oturur otururken şarj ediyorum.
Ne kadar da oluyor?
Ya vallahi hiç şeyine bir buçuk saat falandır yani herhalde, bilmiyorum.
Ne kadar sürüyor senin? Bir de seninki üç değil mi? Şu üç.
Yani e, ama yani bu arada hani Apple Watch alacaklara da hani üç gayet canavar.
Abi şimdi bak, Apple Watch'u alacaklara ben bir kere zaten söyleyeyim. Almaya da bilirsiniz. Hani çok benim hayatıma bir şey kattı değil.
Tabii tabii bir sürü farklı şey de var.
Aynen öyle. Bir hele de şu dönemde alternatifleri de var. Ama üç fiyatıyla şu anda çok iyi. Bunun yarı fiyatına bildiğim kadarıyla.
Evet.
beşin yarı fiyatına hatta.
Evet evet evet. Ya şu an bunun ikinci elini dokuz yüze falan satanlar var.
Al işte. Hani e, alınabilir.
Yapıştır geç bir tane. Bu arada ikinci ikinci e, hemen hemen aynı ya şarjları.
Şarjı marjı da iyiyse. Bunun şarjı değişir mi? Hayır hayır. E, eskidi. Batarya değişti.
Yok yok yok.
Nasıl? Unit olarak yani olduğu gibi çöp mü?
Hiçbir şey yapamıyorlar. Bak bununla alakalı bir şey yapmak istediğin zaman diyor ki sana altı yüz lira falan ver diyor, yenisini vereyim diyor.
Değiştiriyor.
Apple.
Au.
Ya bilmiyorum, değiştiyse bana öyle demişlerdi. Ben dedim bununla ilgili bir sıkıntım olsa ne olacak?
Anladım.
İşte geleceksiniz işte yedi yüz liraya yenisini veriyoruz falan demişlerdi.
Peki bu yeni WatchOS'in buna getirdiği başka hiçbir şey yok mu ya?
Yani şöyle.
Uyku takibi dışında. Yeni watch yüzleri geçiriyormuş galiba.
Ben onları yenilik olarak görmüyorum işte abi.
Saatler değişiyormuş. Ben hiçbirini beğenmedim bu arada bunların.
Değişiyor onlar da.
En sonunda böyle karma karışık bir şey kullanıyor.
Evet. Ee, bir de bu arada hani ben şimdi üçteyim.
Tamam.
Normalde dört ve beş falan olsa şey falan getirdiler ona. İşte el yıkarken algılıyor, sayıyor.
Sayma muhabbeti. Ama
Mantıklı, güzel yapmışlar. Yani hani millet
abi bak eşek sen zaten onu dinlemezsin.
ama bak öyle öyle düşünme. Biz bak, e, diş fırçalamada bile eşimle hani e, bu makinalı elektrikli vardı.
Elektrikli ha. Kendi sayıyor.
İşte bak saymayanı vardı ve e, gerçekten biz sayanı aldıktan sonra bayağı kırk saniyede falan bitiriyormuşuz dedik. Net. Yani tam iki dakika o sayıyor işte, hani biliyorsun onu, dırt dırt dırt.
Tam iki dakika muhabbeti mi? Timer var içinde ha.
Çok, o çok basit bir sistem yani.
Aynen öyle.
Titreşim veriyor. Mantıklı. Bence o tarz şeyler hani insanları yönlendirmek için e, mantıklı.
E diş fırçalamayı da getirelerdi bari. Diş fırçalıyorum ben diye. Ya tabii ya Apple mükemmel olmayanı getirmiyor anladığım kadarıyla.
Ee, yok. Adamlar bak.
Peki sana bir soru lan, Apple Watch'tan bahsediyoruz.
Ha.
Ben bunda WhatsApp kullanamadığım gibi ee, sesli mesaj da gönderemiyorum.
Evet. Ha evet, onu denemiştik, olmamıştı hatırlıyorsan.
Evet ya. Çok saçma değil mi abi?
Sanki onunla alakalı
Kaydedeyim göndereyim. Kendi dandik walkie talkie uygulaması var. O da biliyorsun yani.
e, dandik değil mi? Kullanan varmış onu.
Ya bırak sen de. Öyle kullanılır mı abi öyle bir şey?
Varmış.
Soyguna mı gidiyoruz?
Evet evet. Şimdi dur bakayım. Ben şimdi WatchOS yedide yedide yedi bu.
Deneme deneme hiç. Denedik önceden yemedi. E ben orada değilim. Dur at.
Hangi telefonun? beş yüz otuz
Hep söyle söyle videodayız. Hepsini şöyle uzun uzun söyle.
beş yüz otuz dokuzlu mu diyecektim.
Ha.
Allah Allah.
Oğlum yedi hanesini de söyle ya, çocuklar duysun, isteyen arasın canı istediğinde. Evet evet o.
Sonu seksen üçle biteni mi?
O.
<laughs> Tamam.
Canı isteyen arasın ya.
Al kişi ekle. Mesaj yarat.
Hadi bakalım.
Ses. Ses var.
Dictation var.
Dictation mı? Bakalım. Ona, ona bir bakalım.
Abi bırak işte, yazdırıyor sadece. Hayır ben ses kaydımı göndermek istiyorum.
Bir dakika dur. Dictation mı? Tamam işte ona bakıyorum ben. Dur.
Ulan WhatsApp'ı hiç kullanamıyorum, ona bir şey demiyorsun.
Dictation mı? Ona, onu anlamaya çalışıyorum.
Ha, dictation tabii aynı şey baksana. Godo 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 bitti gitti işte.
Berker seni
<laughs> Vazgeçedim. Tamam işte görüyorsun.
gönder.
Ne oldu ortada. Peki abi WhatsApp'ı niye kullanamıyorum bak.
Dictation. Yok. yediye de gelmemiş demek.
Be, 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 bu acayip gıcık bir şey.
WhatsApp'ın kendisi yapmıyor.
Ha WhatsApp, Facebook'un push'luğu diyorsun yani.
Hayır. Ee, Facebook Messenger'ın var sanırım.
Push etmiyor. Var.
Ee, WhatsApp'ın yok. WhatsApp'ın burada şeyi yok.
Hmm.
Ha, bildirime cevaplayabiliyorsun o kadar. Ama buradan WhatsApp'ı şey yapamıyorsun.
Evet. Sıfırdan te- tetikleyemiyorsun.
Push'luk. Yani ben baş, başka hiçbir şey değil.
Başka bir şey. Ve iOS bilmem kaç da bunu çözmedi.
Yani yok, o iOS'le alakası yok ki. Şeyle alakası var. Yani WhatsApp'ın uygulama yapması lazım bu işi.
Anladım. Anladım. Yani ona uygunu da yapmadı diyeyim o zaman.
Aynen.
Bitti mi?
Bence bitti.
E peki.
Ya bak baş, şöyle bir şey.
Peki eski telefonlara gelirse ne olacak abi? Bu benim telefonu kasar mı?
Gelecek gelecek.
Kasar mı?
Ee, kas aynı hikaye olur.
Aynı hikaye.
Yani iOS on üç ne kadar kasıyorsa on dörtte o kadar kasar.
O kadar kasıyor.
O kadar kasar.
Anladım.
Ama zaten tam sürümünü de getirmiyorlar bunlara.
Bir light versiyonu oluyor yani.
Şöyle düşün. Birkaç özellik artı asıl olayı güvenlik. Bak Apple şu anda iOS on üçte kalan, on ikide kalanlara dahi güvenlik güncellemesi çıkıyor.
Ha güvenlik açığı kapatıyor.
Bu kaça kadar çıkıyordur?
O önemli.
Bize kadar var yani.
Çıkıyor bayağı. Yani hani bu şey bırakmıyor onları.
Anladım.
Ama bir, bir, yani atıyorum destek vermeyi bıraktıktan bir sene daha işte çıkıyor diyelim. Sonrasında bırakıyor artık hani.
E tamam.
Muhtemelen öyle bir şeyleri var.
E, biz ben daha tamam. Bu benim kullandığım telefonda varsa e, gayet güzel. Gerçekten de geliyor.
Buna gelmiyor biliyorsun. Gelmeyecek onlar.
Yalnız tacizci biçimde geliyor abi bu güncellemeler. Ben onu söylemek zorundayım. Güncelleyeyim mi? Hayır. Aga gece güncelleyeyim. Sen bir password'ü gir hele. Sen yani böyle yapışkan satıcı gibi. İstemiyorum kardeşim. Veya da otomatiğe alıyor. Hani ben otomatik basayım sen yatarken usta diye.
Ha bak son, son bir saçmalık söyleyeyim.
Güncelleme değil mi?
Evet. Güncelleme ile alakalı. Şimdi beta bir kurduk. Bir tane hata vardı. İşletim sistemi e, hafızanın tamamını ele geçiriyor abi.
Doldurdu.
Sistem tüketiyor diye gözüküyor. Ve sen bir sonraki güncellemeyi yapabilmen için hafızada yer açman lazım, tamam mı?
Alman lazım. E nasıl kilitlendi öyle?
Ee, işte bir şekilde yaratıyorsun onu. Hani bunda yaratabildik ama şunda hala çözemediler. Ben her güncellemeden önce Apple Watch'u sıfırlıyorum. Çünkü iki nokta dokuz gigabayt yer gerekiyor diyor.
En geri gidiyor.
Ee, yeniden Apple Watch'u başlat diyorum. O zaman üç nokta dört gigabayt şey yapıyor. Yer, aç, yer açıldı diyor. Güncelleme yapıyorum. Sonra yeni güncelleme, yeni beta gelince tekrar sıfırlıyorum. Tekrar güncelliyorum.
Falan falan.
Ya beta'da olmanın böyle bir sıkıntısı var.
Tabii. Bu, bu, bu bana girecek. Abi ben o yüzden beta'da değilim zaten.
Ha.
Ben bitmemiş işe çok şey yapmak istemiyorum çünkü.
Tabii. Ha bu arada beta ile alakalı hani kurmak isteyenler varsa da şöyle bir şey. Apple Public Beta'ya da çıkıyor. Şu an isteyen herkes Public Beta'yı da indirebilir.
Ha duydum onu.
Ama yani böyle bir ilgiliysen okey ama ee,
Risk ya. Sinirlenmeyeceksin okey. Ben çalışmayan aleti sevmem. O yüzden Apple'la gıcığım. O yüzden aksi kanaldaki motivasyonum var.
ya şöyle bir şey diyeyim.
Çalışmayan aleti sevmiyorum abi ben.
Son iki senedir Apple, ben tüm betalarını kullandım. Son iki senedir Apple'ın ee, yani sürüm güncellemelerinden sonra böyle çalışmayı tamamen bırakan uygulama oranı böyle bir yüzde ona falan düştü.
Anladım.
Mesela Yandex'te çok saçma bir şey var. Hani ekranda böyle sen bir yeri pinleyip buraya, buradan da geç demek için tıklıyorsun ya.
Diyorsun.
Ama onu uzun uzun basman lazım.
Hı.
Şimdi haritada böyle yukarı yapmak istediğinde bile hemen e, şey yapıyor.
Tık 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 diziyor. E tamam geç çözer onu.
Sanki pinlemişsin gibi. Ama mesela ben iki aydır zorlanıyorum mesela Yandex'i o açıdan kullanırken.
E sonra kimse de kur demedi. Allah razı olsun kurmuşsun bize de ne geliyor anlatıyorsun ama.
Ya ben iş gereği de biliyorsun kuruyorum hani e, ben yeni yazılımları sürekli denemem lazım.
Ha evet evet evet. Uygulama.
Mecburen yani çalışıyor mu diye denemem lazım ki ona göre şey yapayım. Neyse özetle bu.
Bitti mi?
Yani betalar ne getiriyor? Bir tık daha stabilite getiriyordur eminim.
Sıkıldım ulan, bitti mi?
Bitti bu kadar abi.
Eyvallah bye.
Hadi.